Allah'ın seven, PKK'ları seven görsün diye bir isteme. Üçüncü taburdan. Usta korktuğu zaman hatırla söz hatırına geldi o. Biz gelken tam bir ay sürdü gemi, vapur. Bir ay gelirken e, Usta bu bazı, bazı şeylerden, şeyler Singapur'dan geçerken Seccade, Hindistan cevizi falan oldu. Buradan bir ayda geldik. Gelirken Usta Hazretleri bu İzmir'de üç gün muameleniz bitmemiş. Usta Hazretleri üç gün bizim köye geliyor. Bayram gelmiş gelsin diyor. Ben yani de muamele muamele bitmedi. Üç gün. Üçüncü gün arkadaşlarımız köyleri beraber Emirdağ'a Şimdi Emre'den ustadımız köye geliyor. Sık sık soruyor. Bayram gelmiş diye. köylerde güçlü hoca bendi geldi. Seni soruyor dediler. Ben de ustada özlemiştim. da işte seccade, Hindistan cevizi gibi bazı hediyeler getirmiştim ustamıza. Ustada verdim. Usta çok memnun oldu. Dedi evladım ben seni de vermeyeceğim dedi. Bir ay evvel de Sübara memurluktan istifa etmiş, ustanın hizmetine gelmiş. Hmm. Üstad çok sevindi. Dedi evladım ben vermeyeceğim dedi. Üstadım ben gideceğim dedim. Yok dedi. Evladım ben de vermeyeceğim. Üstadım ben gideceğim. Şimdi abiler gülüşüyorlar tabi. Abiler gülüşüyorlar. Ee, dedim usta ben gideyim de geleyim dedim. Ben Muhammed Çalışkan'a dedi Muhammed bu hazırlayın. Olur efendim. Süper dedi buna hizmet edeceksin dedi. hazırlan. Olur efendim dedi onlar. Tabi usta iltifat ediyor. Usta ben gideceğim dedim. Annem beni bekler. Gitti. Gitti de gel dedi. İrtesi gün Üstad gitti arkadaşlarla böyle bağlarımızla, bağlara gitti. Bu var Üstad e varmış. O zaman Konya, İzmir araba hep otobüsle biz köyün önüne geçerdin. Yani bir köy bir kilometre uzaktın. Şimdi köyün Asfalt'ın asfaltı inmiş. 60'tan sonra oraya geldi. Ustad Hazretleri bir kilometre yürüyor. Otobüste biniyor Zübeyir arabayla. Köyün kıyısında Üstad Yeşillik'te orada bekliyor. Zübeyir bizi ev buluyor. İki çocuk geldi bağlara misafir geldi. Baktım Zübeyir Bey de oturuyor. Dedim geldi seni bekliyordu. da geldim. usta elini öptüm. Usta ben ne getirdiysem aynı mukabir getirdi. Eşire'den tarihçi ayet çıkmıştı. Onu ver getirdi. Boyun atkısı getirdi. Seccade. Hepsini usta getirdi. Evladım seni vermeyeceğim gel dedi. Olursa geleceğim dedim. İtesi yine akrabalardan, komşularından geldiler. Ziyarete geldiler. Bir de baktık Zübeyir Bey çıktı geldi. Onlarla sohbet ederken. Yine Üstad'a gelmiş. Dedi kardeşim ay biliyorsun dedi. Usta seni bekliyor dedi. Usta yoruyorsun dedi. Usta sana emmet veriyor dedi. Ay biliyorsun yoruyorsun usta dedi. Vardım ustanın yanına. evladım seni vermeyecek. Peki usta yarın dedi. Yarın geleceğim dedi. O oldu. Usta ilk teskin yorganımı aldım geldi Ustadın yanına. <laughs> 1953'te işte, malum. Şimdi Cennep'i de askerden geldi onu da bırakmadı. Ben de bırakmıyordum. Ustad e, karşısında kalıyorduk ustadım hani murat murat Ustad Usta emniyeti, polisleri, bekçi alıştırmak için bir zaman o zamanlar 1953'e kadar kimse yanında yatırmazdı. Kimse kalmazdı. Akşam usta arkadan kitle dışarıdan talebeler kitlerden. Akşam namazı burada kalın dedi usta. Ustanın yanında evler, odalar vardı. O kıldık. Hemen yastı da burada kaldı. Yastı kıldık. Ama halk, polisleri, bekçi alıştırıyor Ustadın böyle. Ondan sonra ya burada kalıverdik. Kaldık o da. Usta hemen elektrik koyduk. Zil koyduk. Usta da zile basıyordun. Zile bastığı zaman usta da sobasını yakıyordu. Usta da abdest Usta rahat etti. Usta da dedi, Isparta gelmek istiyor. Isparta davet ettiler. Usta bir, bir o şeyden saray bir otel, bir otel yapmıştım bir Şolak Nur Bey o usta yapmış sık sık geliyor usta da hani delisiz bahanesiz o zaman ayrılmak istemiyordu. Üstad Hazretleri, o hatta o Çolak Nur Bey deniz hapisinde adresine mektup geldiği için onu alıyorlar hapishaneye. O da Mellun ma Mahsun ya, okuyup yazar diyor, ümmüdür böyle. Gezerken o zaman Üstad Şefkat'ı cevliyor. Çağırıyor. Nasılsın, iyi misin diye. Kaç çocuğun var diye. Şu kadar çocuğum var diyor. Sekiz çocuğum var diyor. Falan. Üstad'ın işte kardeşim merak etme. Senin sonu iyi olacak. Yakada çıkacaksın diyor. Merak etme diyor seviniyor. O da ağlıyor tabii. Şimdi merhamet ifade edemiyorum. Bilahare çıkıyor. Çıktıktan sonra o kora, şey Gazi olunca o şeyi ilk istiklal savaşında Gazi davul parası almadı. aynına gidiyor. Zeytin, zeytin ya sabun getirir. Hemen burada getirir, satılır, tekrar gider böyle. Birden zenginliyor. Zengince üç katlı bir bina yapıyor. O ismini saray, palas koydu. Halk partiler dedin, zamana gelen hediyelerin, narların tanesini çok olur tanesi 1 lira sattı öyle zengin oldu dillerden ona. Hem de o abi ustadı bir da yapıyor. Ustadı sık sık davet ederdin ustadımızı. Ustad da bir bahane ayrılamıyor, ayrılmazdın. Geleceğim diyordun. Sonra bir gün ustad dediler, ben dedi havasız yaşayamam. Gıdasız yaşarım dedi. Yemek yemeden yaşarım dedi. Ustad 5 beş saat geçmeyecek yemek yemezdin. İki saat geçmeyecek su içmezdin iki saat geçtikten sonra su içerlerdi. Bilahare Usta Hazretleri günü yerlerine biz yazı yazıyorduk o zaman. Üstad yazılar çoğalıyorduk böyle. Böyle matbaa, tekse bir şey yoktu. Zübeyir ile... hava almak için çıktı Usta'dımız. Şöyle yarım saat, bir de dolaşır gelirlerdi. Bir de tarlaların içinde Zübeyir abiyle bir şey diyemezlerdi. Kaymakam takkesini almış. Beş takkeyle gezerken dedi Ustad bir hiddet geldi. Benim talebenin başına takkardı Ben buraya tek edeceğim. Zaten Ustad bahane arıyordun da bir bağını, şey, delil arıyordum. Bir şey yoktu onunla. Hemen Zübeyir'e böyle cehenneme dedi bana eşkıya da Yıldız Ustad'ın yıbrun dedi. Gittik. Yıldız Ustad'ın onlar gittiler beraber. Biz Ustad'ımız ilk tersi gün bizde de ağabeyle taks taksit tutup da biz de gittik Yıldız Ustad'ın da. Ustad bir odada kaldı. biz biz bir odada kalıyorduk. Oradan bilahire Rüştü ağabeyle Tayyip abi ağabey geldi. Efendim dediler, biz de dedi, işte Şolak Nur kardeşimiz size otel yaptı, size bir dershane ayırdı. Size davet için geldik. Ustad da Zübeyir beraber, beraber onlar geldiler. Bura geliyorlar. Ustad Hazretleri de orada rutubetli betonla yeni bina. Ustad rahatsız oluyor. Ustad bana diyor, buraya bir ev bulun. Ben buraya terk edeceğim diyor. Bir türlü kimse evye yanaşmıyor. kadar Terzi Mehmet abi var o geziyor böyle her yer arıyor. Ustadın ismini duyunca herkes korku vermiyor. Aman aman diyorlar. Ustad da ben burayı terk edeceğim bana ye bulun diyor. Bilahire Ustad dedi tez Mehmet abi tenekeci Mehmet abi ona gidiyor. O da diyor evet hoca ben de ismini duyunca kimseye vermiyorlar diyor. Usta da burayı terk edeceğim diyor. Korkuyor millet diyor ne yapacağız. Git diyor, Bey, beylerin diyor, Fitret Hanım'a git, Onda diyor onun ev üst katı diyor antayla kiralar. Orası boş şimdi. Git o kiraysa o verir diyor. Verir diyor. Varıyor. Vita Hanım burada kiralık mı diyor. Kiralık kaç 50 lira. Buyurun 50 lira diyor. Veriyor kirayı. Arkadaşlar dedi benim şimdi burada bir şeyim yok diyor. Ben de şu kadar çocuğum var. Yatağım yorganım. yok. Ne yapacağız? Bir kısmı bu ayı Hüsnü Efendi var. Somya veriyor. Birisi yatak veriyor. Birisi yorgan veriyor. Birisi yorgan veriyor bir kilim veriyorlar. Usta temiz evde. Ustad geliyor. Maşallah. Tam diye benim sevdiğim gibi diyor. Tam benim arzuladığım gibi diyor. Ön kavaklık. O zaman Antalya yolu geçmiyordu. Yeşillik, kavaklık. Usta diyor, getir bir kahve içeceğim diyor. Evide yakın bir kahve getir usta da bir kahve içiyor. Sonra bize çağırdılar. Eskişehir'e mektup yazdılar. Zübara e bir mektup yazmış. Cennet Bey'le beraber geldik. Abdülmuhsin'le beraberden o zaman. E, buraya İzmir, şeyde geldik. Ee, Isparta'ya. Usta, usta orada başladık. Ustadımızın yanındaydık. Usta Hazretleri hemen zil bağladık. Usta, zil, Hazretleri çok erken kalkar. Sabah namazı 3-4 saat kalarla kalkar. kalkar. Evratlar bitirir. Ustadımızın bir saat duası vardır. Bir saat o duada bağışlar. Şahıslara, ustadın başında 5 metre uzunluğunda bir metre şecere vardı. O şecere teker teker dua ederdi. Üstadımız teker teker isimli dua ederdi. Dua bir eksik diyor. Toprak gümüş yapar, gümüşü altın yapar. Gıyabı yapanlar hususen, hususen diyordun. Gıyabı yapılan dualar daha makbuldur. Kardeşim diyordu gelenlere, ben senin ağzında günah işlemedim. Sen de benim ağzımda günah işlemedin. Sen benim hakkımda yapmış olduğun dua daha makbul. Benim de senin hakkında yapmış olduğum dua daha makbul dedi. Gelenlere böyle. Diyordun o mübarek zata da böyle tek isimli dua. Hatta diyordun İstikvardaki nur talebeleri dua ediyorum ben dedin. Abi bir zaman demiştin, ben dua ettiği zaman nur talebeleri avucum içinde görüyorum. İstikvardaki nur talebeleri dua ediyorum demiştin. O mübarek zata ben çok arzu ederdim saymayı, sayamaz bu Ustad Emirdan'a gittiğin zaman. Her kim, Ustad isimle diyor, tek tek dua ediyorum dedin. Ustad dedi, eğer bir saat böyle dua yerine indirmezsek, kaç kez biz giremezdik. Anahtar deliğine bakardık, eğer bir öyle girerdik. Gece zil de çalsa, Robata tutsa zaten giremezdik. Elini indirirse öyle girerdik. Neyse ustad o zaman şeye başladı. Bir, bir faaliyet, hareket başladı ustadımızda. Ee, İlk ve derse Mesnevi Nure'den başladı. Arapça. Mesnevi Nure'den okuyordun. Sanki 18-20 yaşında genç oluyor. Namazdan sonra giriyor. Ta öğlen, ezen okunacak ders devam ederdi kainatta, mahlukatta, mevcut. Öyle misaller veriyordun ki öyle misaller veriyordun. Biz de böyle uyku sıkıştırdık, yorulurduk böyle. Hatta zil da, bu kapıya baksak dedik, yoruluyor böyle. Otur diyordu. Evlatlarım dedi. Siz zannetmeyin bu ders size. Şu derste kainat alakadar demişti. Aynı zamandaki bütün kainattaki derslerle işlere gidiyoruz. Burası çok büyüğüm dedin. Bu ders çok büyüğüm dedin. Ve hakikaten de çok güzel böyle dedi. Zübervay uyku sıkıştırdı böyle gözünü ...açardım, bazı toplu ne bandırıydın beste bitti hatta bugün Arapça okurken ya, ustadım dedim işte ustad sordu ayrım anladım dedi ben ilk okumaya mezunuyum hani beş bir başka e, Arapça falan da okumamışım abilerin içinden, bir şeyler bende o zaman dedi ustad anladım dedi anlamıyordum yani çok feyiz aldım böyle yesim gelirden. ama kafam anlamıyordu. бүгін анадам байрам деді